Herkese merhaba dostlar. Köpeğim kendini herkese sevdiriyor. Utanmasa hırsıza terlik götürecek. Bu sorunun kesin çözümü birazdan sizlerle detaylı bir şekilde anlatım ve gösterim. Öncelikle şunu dile getirmek istiyorum. Biz dostunuzu asosyal yapmak, saldırganlaştırmak istemiyoruz. Sadece gerektiği durumda kendisini ve ailesini koruması için yapmanız gerekenleri anlatıyorum. O yüzden lütfen ön yargılarınızı kendinize saklayın. Direkt detaylı anlatıma gelelim. Dostunuz kendini önüne gelen herkese kuyruk sallıyor, herkesi seviyor, alanını korumuyor, sahibini korumuyor. Bunun sebebi ve çözümü. Hemen anlatmaya geçelim. İlk önce dostumuzu bir bağlayalım. Yapmanız gerekenleri anlatalım. İlk önceliğiniz, efendim abi.
Bir de şu konuya değinmek istiyorum kardeşim. Genelde ön yargılı yaklaşan arkadaşlara şunu belirtmek istiyorum. Siz hiç dışarıda bir boksörün, bir Muay Thai'cının, bir kickboksçunun, bir yani judocunun kavga ettiğini gördünüz mü?
Göremezsiniz çünkü onlar kendinden emin ve profesyonel insanlar. Bu eğitim de aynı bu şekilde. Dostunuz kendinden emin ve profesyonel olursa hiçbir şekilde agresif tepkiler ve psikolojik sorunları olan köpekler gibi sağa sola saldırmazlar. Sadece gerektiği noktada sizi, alanına ve kendilerini korurlar.
Önemli olan dostu düşmanı bilmesi.
Aynen. O yüzden ilk önceliğimiz kapatıyoruz. Dostunuzu kapattınız. Dostunuz bağlı. Ama dostunuzu gelen giden herkes seviyor. Bu durumda ne yapacaksınız? En basit örnek, abi ben yabancı biriymiş gibi geleceğim, sevmeye çalışacağım.
Evet.
Abim de sahibiymiş gibi. Ben yabancıyım, abim sahip. Sahibin yapması gerektiğini şimdi gösteriyoruz. Kademe kademe gideceğiz. Vay aslan oğlum benim.
Hayır. Desir.
Paşam benim.
Buraya gel. Hayır.
Paşam benim.
Hayır. Buraya gel. Otur.
Görmüş olduğunuz üzere ben köpeği sevmek istedim ama abim uyardı ve köpeğine kızdı, yanına çağırdı, uyardı. Bunu siz de aynı şekilde yapacaksınız. Bunu gerekirse 10 defa, gerekirse 20 defa, gerekirse 50 defa köpeğiniz bunu benimseyene kadar yapacaksınız. Her hadi oğlum diyene gitmeyecek. Bir daha tekrarlayalım. Aslan oğlum, paşam benim.
Hayır.
Gel buraya.
Görüyorsunuz, hiç tepki vermeme bile gerek yok.
Gel buraya.
Çünkü bunu daha önce yaptığımdan dolayı şu an birine karşı, benim sevmesini istemediğim birine karşı kendini sevdirirse ona kızacağımı ve uyarı olarak hayır uygulayacağımı bildiğinden dolayı görüyorsunuz.
Gel buraya. Biliyor. Diyeceksiniz ki bu bizim ne işimize yarayacak? Bu sizde köpeklerinizin bir süre sonra demek ki benim herkese kendimi sevdirmemem lazım. Bu doğru bir şey değil. Sahibim hayır dediğine göre bir bildiği var. İzlenime verecek. Bir süre sonra başka biri onun yanına kendini sevdirmeye gittiğinde köpek otomatikman hırlayacaktır ve alanını, sahibini, kendisini koruyacaktır. Bunu yaptım.
Olmadı. Abi benim köpeğim halen kendini sevdiriyor. Ne yapabilirim? Çünkü bu olay tüm dostlarda karakterik yapısına göre değişkenlik gösterdiğinden dolayı farklı koşullar ve eğitimler sürdürülebilir. Bunu yaptınız, olmadı. Ama mutlaka ilk aşama olarak bunu deneyin, kesinlikle olacaktır. Olmuyor diye bir şey yok. Ama ne yapalım? Abi her yolu denedim ya. Olmuyor. Dediğini yapamıyorum. Köpeğim algılamıyor. O zaman diğer unsura geçiyorsunuz dostlar. Bu unsur biraz dostunuzu kızdırmalı olacak. Sinirlendirmeli olacak. Ama bu sizler için mükemmel bir şey olacak. Ve diğerine geçiyoruz. Onun için daha önceden sizlerle paylaştığım kolluk yapımını videosunu izleyebilirsiniz. Üstte linkini de bırakıyorum. Hop, kolluğunuzu alıyorsunuz. Şimdi burada ben yine yabancıyım. Abim sahip. Bu sefer dostu kızdıracağız. Çünkü her gelenin iyi niyetli olmadığını bilsin. En basit örneğinden şöyle yapacaksınız. Bir tane çılgın arkadaş seçin ama çılgın olsun, korkak olmasın.
Kötü polis rolüne bürünebilecek.
Kötü polis rolüne bürünebilecek, cesaretli biri. Zaten diğeri de siz olacaksınız. Ondan sonra eğitim başlayacak. Şimdi ben iyi polis olacağım. Kötü polis olacağım. Şimdi elinizde böyle bir şey olduğundan dolayı köpek ister istemez dikkatini çekecek bu şekilde.
Yakala Desert.
Uyarır mısın?
Hayır. Desert buraya gel. Otur.
Görmüş olduğunuz üzere havladı. Havlaması mükemmel bir şey. İlk başta sadece onu kızdırmaya odaklanın ki herkesin onu sevmesi için veya orada iyi niyetli bulunması için oradan geçtiğini anlamına gelmesin. Bunu hissetsin. Bu da en basit örnekten havlamasından kaynaklı.
Aferin oğluma. Buraya gel. Otur. Desert otur.
Bir diğer detay. Köpeğiniz havladığında, saldırdığında onu ödüllendirin, sevin. Aferin oğluma deyin. Okşayın, iyi bir şey yaptığını bilsin. Bu altyapı için mükemmel bir şey. Bir diğeri. Şimdi kızdırmayı yaptınız. Her şey tamam. Bu sefer diğer unsura geçiyoruz. Bu unsur çok önemli, kötü polisin yapması gereken bir şey.
Tut Desert.
Aferin oğluma benim. Bravo Diggle. Aferin oğluma. Gel oğlum. Aferin oğluma benim. Otur. Aslan oğlum benim. Bravo.
Şimdi ben ne yaptım? Bu köpeğinizin altyapısında biri bana doğru geldiğinde ona havlarsam onu korkuturum. Geriye kaçar. Bu da köpeğinizin özgüvenini zirveye çıkartır. Köpeğiniz böylelikle alan korumasını benimser. İşi daha da kışkırtalım mı? Zorlaştıralım isterseniz. Bir diğer kademe. Şimdi diyeceksin ki abi tamam, köpeğim havlıyor.
Hayır. Buraya gel.
Köpeğim gidiyor ama adam geldiğinde köpeğim geri kaçıyor, geri vites yapıyor. Siz bu anlattıklarımı tekrarladıktan sonra, köpek bunu benimsedikten sonra, özgüven kazandıktan sonra geri kaçması imkansız. En basit örnek şimdi gösteriyorum. Bakalım ısıracak mı yoksa üzerine doğru gittiğimde korkup kaçacak mı? Bunu nasıl mı anlayacağız? Üzerine doğru gidince bağıracağım, çağıracağım, diğer elimle vurmaya çalışacağım. O da o sırada bakalım ısıracak mı?
Desert.
Bak sahibini nasıl benimsemiş.
Aslan oğlum gel buraya. Gel oğlum. Gel gel. Aferin bekle.
Dostlar biraz zaman tanıyayım, ben de bir soluklanayım. Çünkü birazdan yapacağım olay biraz sıkıntılı olacak. Abi hayır komutunu vermeyi unutma.
<laughs> Tamam kardeşim.
<laughs> Olmayalım yani.
Desert bu. Konu saldırıysa babasını tanımaz. <laughs>
Oğlum ben de sahibiyim, unutma. Hazır mısın?
Hazırım. Yakala oğlum. Tut. Tut oğlum. Aslan oğlum benim. Bravo Diggle. Aslan oğlum benim. Aferin oğluma benim. Aslan oğlum benim. Bravo Diggle. Aferin oğluma benim. Aslan oğlum. Aferin oğluma. Aferin. Tamam otur. Aslan oğlum benim. Hayır otur. Aferin oğluma benim.
Adam tutmuş bırakmıyor. <laughs>
<laughs> Bir ara aynen tuttu bırakmadı lan. <laughs>
Abi parçaladı ya.
Aslan oğlum benim.
Hey maşallah oğlum. Dostlar nefes nefese kaldım.
Umarım sizler için güzel, açıklayıcı, görsel bir şölen sunmuşumdur. Kademe kademe gittim. Hiçbir şekilde videolarımda edit kullanmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Her şeyi olduğu gibi sizlerle paylaşıyorum. Dostumuzun verdiği tepkiler, olması gerekenler, kademe kademe her şeyi sizlerle paylaştım. Bunları birebir uygularsanız köpeğiniz artık bir süre sonra kime sevdireceğini, kime sevdirmeyeceğini benimseyecektir. Her önüne gelen onu sevmeyecektir. Yoruldum ya. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize ve dostlarınıza çok iyi bakın. <clears throat> Çirkin.
Tut desin. Tut oğlum. <laughs> Aslan oğlum benim.
Sahibinim oğlum, sahibinim.
<laughs>
<laughs>